Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda derin dondurucunun ne kadar elektrik harcadığını birlikte hesaplayacağız. Bizim kullanmakta olduğumuz 4 bölmeli bir derin dondurucu. Kurban dolayısıyla şu an bütün rafları dolu. Derecesinde şu anda ben 3. kademeye getirdim. Ekstra olarak maksimum da var ama ben 3. derecede hesaplama yapacağım. Bu gördüğünüz alet üzerine bağlı olan cihazların anlık olarak tüketimini hesaplamakta. Ekstra olarak elektriğin birim fiyatına girdiğinizde harcadığı enerjiyi TL olarak size hesaplamakta. Şu anda elektriğin birim fiyatı 1 lira 47 kuruş. Şu anda cihazımız normal elektriğe bağlı. Şimdi bu cihazımıza takarak 24 saatlik bir kullanım yapacağız. Ardından harcadığı total enerjiyi birlikte hesaplayacağız. Cihazımızı elektriğe taktık. Şu anda çalışmaya başladı. Anlık olarak 67 watt harcamakta. Yukarıda da çalışma süresini görmektesiniz. Yaklaşık 30 saniyedir çalışmakta. Bir gün boyunca derin dondurucumu çalıştırarak total ne kadar elektrik harcadığını birlikte hesaplayacağız. Şu anda derin dondurucunun 0,8 watt çektiğini görmekteyiz. Derin dondurucumuz belli sıcaklığa ulaşınca kendini bekleme moduna almakta ve enerji harcamamaktadır. Ardından belli sıcaklığa düşünce tekrar çalışmaktadır. Ölçme cihazımız 1 watt altındaki değerlerde sayacı durdurmaktadır. Toplamda 24 saatlik kullanımda 10 saat aktif, 14 saat bekleme modunda çalışmıştır. 24 saatte 544 wattlık enerji harcadığını görmekteyiz. Aylıkta ise 16 kW'lık bir enerji harcamıştır. Diğer menüleri incelediğimizde ise çalışma sırasında minimum 0,4 watt, maksimum enerji tüketiminde ise 67 wattlık bir enerji çektiğini görmekteyiz. Şu anda elektriğin birim fiyatı Temmuz 2023 tarihi itibariyle 1 lira 47 kuruş olarak geçmektedir. Toplamda 24 saatlik kullanımda 79 kuruşluk elektrik harcadığını görmekteyiz. Şimdi gelin aylık hesap yapalım. Günlük ortalama 80 kuruş dersek ayda ortalama 24 TL'lik bir enerji harcadığını söyleyebiliriz. Aslına bakarsanız gayet makul. Tabii ki bu değerler 4 bölmeli derin dondurucumuz için geçerli. Bizim derin dondurucumuz 117 litre olup enerji tüketimi bu şekildedir. Sizin evinizde kullandığınız farklı bölmeli derin dondurucular büyüklüğüne ve markasına göre benzer oranlarda farklı elektrik harcayacaktır. Buzdolabı, çamaşır makinesi gibi diğer ev aletlerinin ne kadar elektrik harcadığını merak ediyorsanız kanalıma abone olarak diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Videosunu çekmemi istediğiniz diğer ev aletlerini yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz tarih itibariyle elektrik birim fiyatları farklı olabilir. İzlediğiniz tarihteki elektriğin birim fiyatı ile aylık 16 kW değeriyle çarpabilirsiniz. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız aşağıdan beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.